7 Kasım 2025 Cuma günü saat 14.28'de, Ankara'nın Kahramankazan ilçesinden geçen Ankara-Bolu otoyolunda seyreden 06 BTF 846 plakalı hafif ticari araç, belirlenemeyen bir nedenle güzergahından çıkarak, yol kenarında park halinde duran tankere çarptı. Yaşanan kazada araç kullanılamaz hale gelirken, ihbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşlarından sonra, sıkıştıkları araçtan çıkarılan sürücü Serhat Yalçın, eşi Kinem Yalçın ve 1 yaşındaki kızları, derhal Kahramankazan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ancak, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen, ne yazık ki Yalçın ailesinin 3 ferdi de kurtarılamadı. Kaza anı, bölgedeki bir akaryakıt istasyonunun güvenlik kamerasına yansırken, kazaya dair soruşturma başlatıldı. Olayları an be an yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.